Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün ilk dönem 3. ünitemiz olan Biography, biyografi ünitesiyle karşınızdayız. Biliyorsunuz ki ilk dönem tekrarıyla devam ediyoruz. İkinci dönem ünitelerimiz içerisinden 8. Ünitemize dahil olmak üzere işledik. 9 ve 10. ünitemiz kaldı. O yüzden de ilk dönemi biraz bu zorunlu aramızda, tedbir aramızda tekrar etmek istedim. Bizim dersimiz tekrar edildikçe yerleşen bir ders. O yüzden çok sık tekrar etmeliyiz ve kelime ezberlerimizi kuvvetli bir şekilde yapmalıyız. İkinci ünitemiz biliyorsunuz ki spor ünitesiydi. Bir önceki videomuzda bu ünitemize yer vermiştik. Şimdi bu videomuzda da üçüncü ünitemize yer vereceğiz. Evet çocuklar, üçüncü ünitemiz biyografi yani özgeçmiş ünitesi. Burada önemli kelimelere bakacağız. Ünitemiz içerisinde geçen. Zevkli bir ders ve hatta geçmiş zamana göz attığımız bir ders. Şimdi burada adı üstünde özgeçmiş, geçmiş kavramına bakıyoruz çocuklar. Buradaki önemli kelimelerden bir tanesi tabii ki kariyer. Yine discover, keşfetmek. Dream, hayal. Tabii ki rüya anlamı da var biliyorsunuz. Education, eğitim. Şimdi biliyorsunuz ki çocuklar bu ünitemizde biz okul kitabımızda da bazı bilim insanlarının, önemli kişilerin dünyada da ülkemizde de özgeçmişlerine yani evlenme, doğum, ölüm, başarı gibi onları tanıtan yazılarına göz atmıştık. O yüzden de burada education, eğitim önemli. Born, doğmak, die, ölmek kavramları karşımıza çıkıyor. Famous, biraz önce söyledik, ünlü demek. Yine get married, evlenmek. Retired, emekli olmak. Mezun olmak ki bu kelimeyi zaten graduation'dan biliyorsunuz çocuklar. Invent, icat etmek. Inventor, icat eden kişi anlamında. Yine burada çok sık karşınıza çıkan bir prize, ödül kavramımız var. Task, görev. Well known, iyi bilinen.
Tanınmış anlamında. Diary günlük ve biliyorsunuz ki buradaki en önemli kelimelerimiz geçen kitabımızda da Nobel ödülü çocuklar. Bu kavramlarımızı tekrardan size hatırlatmak istedim. Ünitemizde böyle sıklıkla geçen, tabii ki ünite kelimelerimiz bu kadar değil ama biz bu ünitemizde en sık yer verilen, böyle çokça gördüğümüz kelimeler üzerinden tekrar etmek istedim. Lütfen ünite kelimelerini bir kez daha gözden geçirin hem defterinizden hem kitaplarınızdan. Şimdi burada çocuklar iki önemli konuya baktık biz. Bunlardan bir tanesi aslında 6. sınıfta gördüğünüz yılları söyleme, nasıl söylendiği ve nasıl yazıldığı ve yine ordinal numbers yani sıra sayıları, in, ıncı, inci ekleri. Şimdi hemen şöyle bir göz atalım, hatırlatalım. Siz zaten biliyorsunuz ama bir hatırlatma yapalım burada. Şimdi sevgili öğrencilerim, yılları söylerken özellikle 2000'li yıllara kadar dedik ki ikiye ayırarak hem yazıyoruz hem söylüyoruz. Ben burada bir örnek verdim. 1991. Bunu biz okurken ve yazarken de çocuklar 1991 olarak yazacağız. Yani 1991. Aynı şekilde bu 1892 için de geçerli, yani 2000'li yıllara kadar. 2000'li yıllardan sonra ise bakın ben buraya bir 2003 kavramını yazdım. 2000, 2003, 2003 dedik. Bu şekilde 2000'li yıllara kadar ikiye bölerek mesela 1875'te 1875 olarak yapıyorsunuz. Yani diyorsunuz ki burada 1875. Buna dikkat ediyorsunuz çocuklar. Sınavlarda da karşımıza çıkan örneklerde de bu şekilde. 2000'li yıllardan sonra da 2000 deyip yılımızı yazıyoruz. Yine ben burada bir hatırlatma yaptım. Tam bir tarihi yazarken nasıl yazıyoruz? Örneğin 10 Şubat 1986. Tabi burada biz ordinal numbers, sayı sıra numaralarını kullanıyoruz çocuklar. Burada da şöyle bir ipucumuz vardı. Biliyorsunuz ki biz burada ne yapmış oluyoruz? Şubat'ın 10. günü demiş oluyoruz. İşte oradaki ıncı inciyi verebilmemiz için bizim Sıra numaralarını kullanmamız lazım. İngilizce'de de şu şekilde ilerliyor çocuklar. Bir one ama birinci derken first, ikinci derken second, üçüncü derken third diye ilerliyor. Şimdi burada dikkat edeceğiniz şey özellikle numaraların üzerine yazarken de kelimemin son iki harfi. Mesela first'te ST, o yüzden birin üzerinde ST var. 2'de ND var çünkü second ND. 3'te RD var çünkü third. Bundan sonrası kolay ilerleyecek 4'ten sonrası çünkü TH gelecek. Fourth dedik mesela, TH olarak ilerledi. Bakın mesela 10 yine TH. Ama burada dikkat edeceğiniz şey mesela 21 derken çocuklar yine ST çünkü 21st olarak ilerleyeceği için 21 yine şu şekilde dikkat ediyorsunuz. Yazarken çocuklar sıra sayımızla başladık. The 10th of February virgülümüzü koyduk. Bakın 1986'yı 1986 olarak yazdık. 1986. Lütfen artık siz bir 7. sınıf öğrencisi olarak yılları okumayı, haftanın 7 gününü, yılın 12 ayını ve zaten 4 mevsimimizi biliyorsunuz. O yüzden de bunları tekrar etmeyeceğim. Biliyorsunuz çünkü haftanın 7 günü, yılın 12 ayı ve 4 tane mevsimimiz ve yine tarih okumalarımız, yılları okumalarımız ve sıra ıncı inci eklerimiz, sıra sayılarımız bizim için bu ünitede önemli. Bu ünitede çocuklar bu ufak dipnotu verdikten sonra bizim önemli konularımız içerisinde geçen bir was, were ve past tense var. Biliyorsunuz was, were, past tense geçmiş zamana giriş yaparken, geçiş yaparken öğrendiğimiz bir konumuz. Hemen tekrar edelim. Was, were. Ne dedik çocuklar was, were için? Was, were bize geçmişi ifade eder. Biz burada dedik ki to be fiilimiz olan aslında am, is, are yardımcı kalıplarımızı past yapıyoruz. Yani geçmiş yapıyoruz. Yaparken de hatta ben size şu örneği vermiştim. Ben şu an öğretmenim. O yüzden diyorum ki I am a teacher. Ben Öğretmenim. Ama bunu was'la yaptığımda çocuklar I was a teacher. Ben bir öğretmendim demiş oluyorum. Burada dikkat edeceğiniz şey özne uyumu. Özne uyumlarına dikkat edeceksiniz sevgili öğrencilerim. Özellikle bir özne ayrımımız var burada. Onu da şu şekilde yapıyorduk. Hemen göstereyim. Tekil öznelerimde I, he, she, it. Tekil öznelerimin tamamında olumlu was, olumsuz wasn't, yani wasn't. Çoğul öznelerim dediğim we, you, they öznelerimde ise olumlu da were, olumsuz da weren't geliyordu. Sınavda özellikle boşluk doldurma soruları olarak karşınıza çıkacak çocuklar. Öznelere lütfen dikkat edin. Soru yaparken biliyorsunuz ki yardımcı kalıplarımız daima başa geliyor. I, he, she, it'te was, we, you, they'de were kavramlarını başa getiriyorum. Örneğin I was at home. Evdeydim dedim. Ya da they weren't at school yesterday diyebilirsiniz. Onlar dün okulda değillerdi dedik. Cümlenizi kurarken çocuklar öznelere dikkat ederek lütfen was, were ya da wasn't, weren't getirin. Yine boşluk doldurmalarınıza lütfen pozitif mi negatif mi, yani olumlu mu olumsuz mu ya da soru cümlesi mi, bunlara dikkat ederek uygun boşlukları doldurmaya gayret ediyoruz. Was, were önemli dedik. Past tense'e geçiş yaparken önemli bir konumuz dedik. To be fiili dediğimiz am, is, are yardımcı fiillerimizin past yani geçmiş halidir dedik. Bunu yaparken de tekil öznelerim I, he, she, it'te was, wasn't. Çoğul öznelerim olan we, you, they'de were, weren't kullanıyorum. Boşluk doldurma soruları genellikle karşıma çıkıyor. Cümlelerimi yaparken özne uyumuna dikkat ediyorum. Yine burada gördüğümüz bir konumuz sevgili öğrencilerim. Aslında sizin hatırladığınız ve bildiğiniz bir konu. Simple past tense. Evet, simple past tense bizim için hem önemli hem de zorlayıcı dedik. Çünkü burada biliyorsunuz ki benim Her zaman vurguladığım fiillerin ikinci hallerinin ezberlenmesi durumu var. Ezberlemezseniz karşınıza çıkabilecek olan cümlelerdeki hem cümle yapısını anlamazsınız hem de boşluk doldurmalarda fiilin ikinci halini bilmezseniz yapamazsınız. O yüzden de lütfen fiillerimizin ikinci halini özellikle simple past tense konularının geçtiği ünitelerde ezberliyoruz. Peki simple past tense'i bir tekrar edelim. Dedik ki simple past tense geçmiş zaman. Şimdi çocuklar, geçmiş zaman geçmişte yapılan kavramları ifade ederken kullandığımız zaman dilimimiz. Burada dikkat edeceğimiz en önemli şeylerden bir tanesi şuydu. Biz bir zaman kalıbında cümle yaparken biliyorsunuz ki pozitif, negatif, yani olumlu, olumsuz ve soru şeklinde ilerliyoruz. Şimdi biz pozitif kavramımızla başlayalım. Pozitif bir cümle yaparken simple past tense'te öznelerim, subject, öznelerimle başlıyorum. I, you, we, they, he, she, it. Öznelerimi yazdıktan sonra verb, bir iş, oluş bildiren, eylem bildiren fiilimin daima ikinci halini yazıyorum olumlu cümlelerde. Bunu da kendi içerisinde ikiye ayırıyorum. Regular, irregular, düzenli ve düzensiz fiiller. Düzenli fiillerimi bulmak kolaydı. Çünkü Türkçe ED, İngilizce ED takısı alıyordu. Düzensiz fiillerim ise ki bununla ilgili hem çalışma kağıtlarını dağıtmıştım hem de YouTube'dan sizi yönlendirmiştim. Bazı sitelere dinleyerek daha kolay ezberleyin fiillerin ikinci halini diye. Go, went gibi, have, had gibi, take, took gibi çocuklar fiillerimiz ikinci haline dönüşüyordu. Bundan sonra istersek bir object nesne getiriyoruz ya da bize geçmiş zamanı bildiren yesterday gibi dün demek, ago gibi önce demek, last week, last month, last year gibi geçen hafta, geçen ay, geçen yıl, geçen hafta sonu, last weekend, last summer, geçen yaz gibi kavramlarımızı kullanıyoruz geçmişi bildiren. Şimdi biz burada bir olumlu cümle yapmış olduk. Tabloda bu sırayı takip edersek bir olumlu cümle yapmış oluyoruz. Yani diyelim ki I Visit ziyaret etmek çocuklar. Bu düzenli bir fiil olduğu için I visited. Ben ziyaret ettim diyeceğim. My grandparents last week. Geçen hafta büyüklerimi, ebeveynlerimi ziyaret ettim dedim. Bir pozitif cümle olduğu için bu fiilimin de verb two ikinci halini kullandım. Ama her zaman pozitif yapmıyorum. Negatif ve soru yaptığım dönemler de oluyor. Ya da karşıma negatif ya da soru cümleleri şeklinde de çıkabiliyor. Soru yaparken çocuk, daha doğrusu olumluyla başlayalım. Olumlu cümle yaparken bir yardımcı kalıbım var. Did not yani didn't. Cümleye olumsuzluk anlamı katıyor. Soru yaparken de yardımcı kalıplarım hep başa gelir ki buradaki yardımcı kalıbım did. Şimdi burada bir kuralımız var çocuklar. Didn't veya did var ise cümlemin içerisinde olumsuz ve soru cümleleri yaparken fiilim otomatikman verb one birinci haline geri dönüyor. Örneğin diyeceğim ki, aynı cümle üzerinden gidiyorum anlamanız için. Ben geçen hafta büyüklerimi ziyaret etmedim diyeceğim. I didn't. Bakın cümlemin içerisine didn't girdi. Didn't girdiği için fiilim otomatikman birinci haline geri döndü. Herhangi bir ikinci halinde değil. Ek almıyor. I didn't visit my grandparents last week. Geçen hafta büyüklerimi ziyaret etmedim dedim. Şimdi soru soracağım. Sen ziyaret ettin mi diyeceğim. Başa o yüzden did getiriyorum. Past tense'in yardımcı kalıbını. Sen diyeceğim. Did you? Did olduğu için fiilim yine birinci halinde. Did you visit your grandparents last week? Geçen hafta büyüklerini ziyaret ettin mi dedim. Kısa cevap verebilirsiniz. Uzun cevapları yukarıda var. Ettiysek yes I did. Etmediysek no I Didn't diyoruz. Bunlar da kısa cevaplarımız sevgili öğrencilerim. Dediğim gibi fiillerin ikinci halleri kitaplarımızda mevcut. Çalışma kağıdı olarak size dağıttım, mevcut. Yine YouTube üzerinden yönlendirdiğim şarkılı bir şekilde ezberlemeniz için, daha kolay ezberleyebilmeniz için lütfen fiillerimizin ikinci hallerini ezberlemeyi unutmayalım. Özellikle düzensiz fiillerimizi ezberliyoruz ki düzensiz fiillerimizi ezberlediğimizde düzenli fiillerimiz zaten otomatikman karşımıza çıkıyor. Bu ünitemizde sevgili öğrencilerim, geçmişe baktık. Geçmiş zamana baktık. Simple past tense ile ve yine was were ile. Lütfen was were ve simple past tense'i iyi anlamaya çalışalım. Önemli çünkü. Yılların okunuşlarına baktık, tarihlere baktık. Sıra sayı numaralarına baktık. İnce ince ekleri veren önemliydi. Anahtar kelimelerimiz vardı. Lütfen defterimizdeki ve kitabımızdaki ünite kelimelerimizi bir kez daha tekrar etmeyi unutmayalım. Buradaki en önemli kavramlar geçmiş zaman. Bunlarla ilgili cümle yapılarına bir kez daha göz atalım. Önemli bir ünite çünkü bizim için. Sizleri seviyoruz. Sizleri çok özledik çocuklar. İnşallah en yakın zamanda yüz yüze derslerimizi yapacağımız günlerimiz de gelecektir. See you.